Memurlar Haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 28 Eylül 2020 günlerden pazartesi. Bugün sizlere sunduğumuz 3. video bu arkadaşlar. Diğer iki video da gayet önemli videolardı. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Videonun sonunda o iki videoyu da ekleyeceğim arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Birincisi hatta bugün çok izlendi. 7000 civarı izlenmeye gidiyor. Taşeron ve kamu işçilerinin tayin hakkı ve 1000 TL seyyanen zam, bir de kamu işçilerine yüzdelik dilim arkadaşlar. O videoları dediğim gibi videonun sonunda ekleyeceğim. Gel gelelim 4D işçiler için maaşlarına 5 TL zam şaka değil diye yazdık arkadaşlar. Hakikaten şaka değil. Bu video bir bilgilendirme videosu arkadaşlar. Herhangi bir haber değil, bilginiz olsun. Detayları vereyim, sonra videoyu bitireceğim zaten arkadaşlar. 696 KYK ile kadroya geçen işçi kardeşlerimizin dikkatine. 2019 yılında Türk İş ile hükümet tarafından imzalanan Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Toplu İş Sözleşmeleri Protokolü diyor ki arkadaşlar, günlük brüt ücret 116 lira 70 kuruştur. Bu brüt ücreti alamayan işçiler ise aylık 3500 TL brüt ücreti geçmeme kaydı ile günlük brüt ücretlerine 5 TL zam yapılır. 1 Kasım sabahı 696 işçiler kurumlarında devam eden tis var ise oraya entegre olacaklardır. 3500 TL altında maaş alanların maaşına 5 TL zam yapılacaktır. Brüt ücreti 3500 TL üzeri olanlar günlük brüt 5 TL zamdan yararlanamayacaklar arkadaşlar. Ayrıca 1 Kasım itibariyle bütün 696'lı işçiler ikramiye, ek ödeme, kıyafet ücretinden kıstel yevm şeklinde ve yılın ikinci 6 ay zammı ile enflasyon farkından yararlanacaklar arkadaşlar. İster işçi, ister yetkili sendikaya üye olsun, ister dayanışma aidatı versin, sendikadan istifa etsin. Hiç fark etmez, hakkını alır arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu bir bilgilendirme videosuydu. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz diğer iki videoda önemli videolar, izlemenizi tavsiye ediyorum. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz videoları veren tek kanalıyız. Eğer taşeron işçiyseniz ya da kamuda çalışan kadrolu işçiyseniz, TYP çalışanıysanız videolarımız tam size göre arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.